Ee, biraz evvel konuşmalarda da belirtildi. Türkiye'nin ilk turbojet motoru olan K T J üç bin iki yüz projesinde e, çok şükür sona gelindi. İlkleri yapmanın ne kadar zor olduğunu hep biliyoruz, onun bilincindeyiz. Tabii bu daha da zor bir ilk, yani zor bir proje idi. Ve dolayısıyla başımıza daha da zorlukların geleceğinin farkındaydık. Ee, yani bu zorluklardan birkaç örnek vermek gerekirse açıkçası insan kaynağı, yani yetişmiş insan kaynağı bulmakta zorlan, zorlanıyorsunuz. Bu motor projesinde tüm test altyapısını yine mühendisliğini ve kurulumunu da yine kendimiz gerçekleştirdik. Bu da bir ilkti ve bir zor, zorluk derecesi yüksek bir işti açıkçası. Ama çok şükür projede sonuna geldik. Dolayısıyla çok mutluyuz. Bugün de yine ARAT gibi çok zorlu ama ülkemize yine büyük bir kabiliyet kazandıracağına inandığımız bir projeyi imzalamanın gururunu yaşıyoruz. Biliyoruz ki uykusuz geceler yine bizi bekliyor. Ama ülkemize proje sonunda ülkemize hizmet edebildik duygusu her türlü yorgunluğumuzu, her türlü üzüntümüzü, her türlü hayal kırıklığımızı proje boyunca yaşadığımız unutturuyor en sonunda ve hakikaten onun verdiği, o başarının verdiği huzur başka hiçbir şeyde olmuyor.